Evet, konuşmanız hazır. Davetlerin organizasyonunu da hallettim. Evet, bu da tamam.
Ne kadar sürer işimiz?
Yani yaklaşık 2 saat kadar sürer Onur Bey. Onur Bey, içerisi hazır. Buyurun geçebiliriz.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş buldum. Ne kadar şıksın.
Teşekkür ederim. Ben size masanıza kadar eşlik edeyim.
Ben yerimizi biliyorum, bulurum. Teşekkürler, senin işin aksamasın.
Zeynep Hanım, bir bakar mısınız? Geliyorum.
Affedersiniz.
Buyurun.
Ben Kenan Parlak'la görüşmeye geldim. Şirkete gittim ama burada olduğunu söylediler.
Vallahi buralardaydı ama. Rahmi, Kenan Bey'i gördün mü?
Az önce buradaydı ama.
Birazdan gelir herhalde.
Tamam, ben sizi meşgul etmeyeyim. Kenan Bey'e geldiğimi söylersiniz. Burada bekliyorum.
Kenan Bey nerede?
Yok Ahu Hanım. Dışarıdaki beyefendi de sormuştu zaten. Birazdan gelir.
İyi peki tamam, gelince söyle yanımıza gelsin. Acil, tamam.
Peki efendim.
Ben seni arayan, sesini duyan, masala inanan, sen geceyi silen, güneşe dönen, gizemi çözen. Uyan bu derin uykudan, kaçma içindeki duygudan, elimde tüm anahtarların. Fazla vakit kaybetmeden bir olsak her gece sen ve ben, elimde camdan ayakkabın.
Kusura bakmayın, bir sorun mu vardı?
Onur Bey'e açılışla ilgili bilgi verecektim.
Tamam, ben veririm. Bana iletin.
Peki, onun konuşmasıyla başlayacağız. Arkasından yemek, sonra da plaketler dağıtılacak.
Tamamdır, iletiyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Yapacak bir şey yok tabii ki. Evet.
Onur Bey sizin konuşmanızla başlayacaklar.
Evet.
Pardon.
Evet. Buyur kardeşim.
İşinize karışmak gibi olmasın ama.
Evet hallettik.
Az önce yan taraftan birisi giriş yaptı ve bence şüpheli hareketleri vardı. Bir bakın isterseniz.
Kardeşim bizim orada adamlarımız var, onlar halleder. Sen işine bak.
Sen bilirsin.
Vakfımız bu yıl tam 257 yoksul kız öğrenciye burs vermiş olup yine yoksul semtlerdeki okullara da aynı olarak yardımlarda bulunmuştur. Bu vesileyle vakfımızın kurucusu Zümrüt Beyoğlu'na, tüm çalışanlarımıza ve gönüllerimize de teşekkür etmek istiyorum. Onların üstün çabaları olmasaydı bunu başaramazdık. Şunu söylemekten gurur duyuyorum ki bugün vakfımızda çalışan gönüllerimiz arasında okuttuğumuz çocuklarımız ve onların yakınları da var.
Katil! Katilsin sen. Abimi öldürdün. Vakıfmış, iyilikmiş bunların hepsi yalan. Şeytansın sen. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? İkiniz arkayı dolaşın. Arkadan gelin.
Dur, dur yapma. Yapma lütfen.
Seninle bir işim yok, çekil! Abimi öldürdün. Onu sen öldürdün.
Bak derdin ne bilmiyorum. Abin kim onu da tanımıyorum. Ama ben kimseye bir şey yapmadım.
Yalan! Yalan söylüyorsun.
Onur Bey! Onur Bey!
Bak kadınlar var burada, korkutuyorsun onları. Derdin neyse indir silahını konuşalım.
Hayır, böyle konuşacağız. Onlar da senin nasıl bir insan olduğunu öğrenecek. Abime yaptıklarını herkes öğrenecek.
Eğer beni vurursan seni tutuklayacaklar. Hayatın mahvolacak. İzin ver abine ne olduğunu beraber araştıralım.
Palavra. Görüyor musun nasıl bir yalancı olduğunu?
Rahat bırak onu. Senin derdin benimle.
Vay! İyilik timsali. Bak bu pozlar falan hepsi yalan. Kimse senin umurunda bile değil.
Bence yalan söylemiyor. Doğruyu söylüyor. İndir silahını lütfen. Ben de sana yardım edeceğim. Söz veriyorum. Ben de sana yardım edeceğim. Tamam.
Sizin sözlerinize karnımız tok bizim. Bugün burada bu adamın gerçek yüzünü herkes öğrenecek. Abime yaptıklarını herkes öğrenecek. Onur Bey!